Merhaba, Kadınlar Ne İster T V'ye hoş geldiniz. Çocuklarımız için kurabiyelerimizi nasıl daha çekici hale getirebiliriz? Bugünkü konumuz bu. Kurabiye hamurunu yaptıktan sonra bildiğiniz, istediğiniz ve sevdiğiniz gibi ondan büyüyecek bir parça koparıyorum. Elimde top yapıyorum. Bir tane daha koparıyorum. Onu da elimde top haline getiriyorum. Şimdi daha küçük iki tane top koparacağım. Bunlar ileride kulak olacak. Ayrıca hamuru hazırlarken bazen çok fena ele yapışıyor biliyorsunuz. Onun için ellerinizin ıslak olmasında fayda var. Soğuk suyla ıslatırsanız hamuru yoğururken çok büyük kolaylık oluyor. Bu kulağı da yaptıktan sonra şimdi çay karıştırmak için kullanılan çubukları alıyorum. Topun altına batırıyorum. Ve buna. Şimdi bastırıyoruz. Kulakları çok az. Suratı epeyce. Şimdi bunları yarım saat fırına veriyorum. Tabii sizi yarım saat bekletemeyeceğime göre işime devam ediyorum. Bütün marketlerde bulunan şekerlemeler var. Tüp olarak var, küçük bonbonlar olarak var. Şimdi ben bu şekerlemeyi yapıştırıcı olarak kullanacağım. En önce burnunu yapıyorum. Birer tane kahverengi şekeri buraya yapıştırıyorum. Bir tane de buna. Sonra gözleri için iki küçük parça daha şekerleme koyuyorum. Artık ne renk göz istediğiniz sizin zevkinize kalmış bir şey. Um, Bunlardan bir tanesi yeşil gözlü olsun bence. Bir tanesi de mavi gözlü olsun. Şimdi tüpteki şekerlemeyle de ağzını çizeceğim. İşte size düz kurabiye yerine iki tane küçük ayıcık. Eminim çocuklarınız bunu çok sevecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kadınlar ne ister nokta T V veya facebook nokta com slash kadınlar ne ister'den bana ulaşabilirsiniz.